Herkese merhabalar arkadaşlar. Ahmet'in sesini duydunuz mu arkadaşlar? Ayşıl pişireceğim dedi. Neden bana iletti bilmiyorum. Buradayım. Bugün burada olan güzel kutumuz var. Onu açacağız. Ne var içinde bilmiyorum. Doktor Öz yazmış. İki ay sonra bir video beklemiyordunuz benden. Kanalımı kapattım. Yani ben kapatmadım. Kendisi gitti. Telefon biraz dellendi gitti. İki ay sonucu anca açabildim bu kanalı. Yani devam ediyorum bu kanalı derken. Neyse, buradaki gördüğünüz videoyu açacağız. Ahmet hala hapşırmadı bu arada. Hapşıracağım dedi. Belki de sesi gelmemiştir. Hemen şurada güzel bir makasımız var. Kırt kırt. <laughs> Hemen şöyle alalım. Buradan böyle açabilir miyiz? Arkadaşlar bir dakika ya. Kamera çok zor ya, zor. Yani of, başka makas yok muydu? Ben de gittim direkt bunu aldım. Ah, bu, bunun buraları girmiyor. Ahmet yani. Şu dolaptaki makası getirir misin bana? Evet arkadaşlar, uzun süre sonra sizlerle olmak beni mutlu etti. Bazı kişiler bana yorum yazıyormuş ama ben göremiyorum. Yorumlarım kapalı. Getir Ahmetciğim, koy şuraya. Koy buraya. Evet arkadaşlar, dev gibi makasımızla devam ediyoruz. Yüzümü neden göstermiyorum diye sorarsanız hiçbir sorun yok. Sadece bugün kutuyla ilgili videomuz.
Zaten bir yerden görünüyor yüzü aslında ama.
Nereden gözüküyor yüzüm bakalım?
Ay ay.
Aha, ne ayna?
Aynen arkadaşlar, görüyorsunuz, yorumlara bir tane like atın. Like ve abone atmayı da unutmayın.
Hı hı. Evet arkadaşlar, uzun süre sonraki şeyimize devam ediyoruz da ben bunu nereden açacağımı bulamadım. What? Arkadaşlar ya, sizi unuttum ben.
What is
Tamam tamam buldum. Kutu kaymış.
Burada burada
Şöyle mi yapalım? Ahmet bir makası verir misin?
burada ama neyse.
Hey makas.
Bir makas verin mesela.
Ayna burada işte.
Anne diyebilirim.
Ama kendisi gidiyor kamera aşağı doğru. Bunun için özür diliyorum.
La la la. Aa, ay, ay ödüm koptu.
Açtım. Sırayla göstereceğim. Kaç tane şey var ki sırayla göstereyim değil mi?
Bir tane var.
Aa, bir tane mi? Ay arkadaşlar size göstereceğim de.
Bir tane varmış.
Ya yuh yani ya. Bunun için bu kadar heyecanlanmış olamam. Ama çok güzel sarmışlar. Bunu... Dur bir. Çok... Bakar mısınız? Ayna. <laughs> Bugün ayna günümüz. De bunu nasıl çıkartacağız biz buradan? Şimdi ne yazıyor burada?
Öbür taraftan.
Orikom, orikom, orikom. Orikomuna başlarım. Arkadaş.
Hemen bir tane yemek istiyorum ya.
Bu nasıl bir şey ki, yeniliyor mu?
Ayak yeniliyor. Macun gibi bir şey bence.
Arkadaş.
Macun.
<clears throat> Annem yeniliyor da hiç yemem ben bunu ya. Bir şey diyeceğim.
Macun.
Yer miyim ya da iğrenç rengi var.
Macun gibi.
Ve çıkartamadım.
Ben yedim. Ben ben
Makasımı alayım. Aldım. Üzgünüm, bunun şekli gidecek ama anca böyle açabilirim. Aa, patlattım. Kesmiyor. Oha ya. Benim keskin makasım da kalemliğimde, şimdi onu bulamam. Biliyorsunuz artık okullar başladı yani. Kalemliğimde iki tane makas var. Birisi çok keskin. <gasps> Çıktı çıktı çıktı. Ahmet çek çek çek. <laughs> Tamam. <gasps> Geldi. Kids kakaolu ma macun mu?
yok.
Evet arkadaşlar, macunumuz böyle bir şey. Ya ben dişlerimi fırçalamak istiyorum bununla arkadaşlar.
Acıdan. Ya bu o macun yenilen bir şey.
Ama ben dişlerimi fırçalayacağım.
Yenilen bir şey.
Yeni... Durun hemen okuyalım. P R öz kakaolu macun. İçindekiler hurma özü, keçi boynuzu tozu var. Keçi boynuzu özü, çiçek balık kakao tozu, ne? Karadut özü, andınız özü, pancar özü, karam, karamüver özü, yaban mersin özü, elma özü. Vay. Hiç sağlıksız gluten gluten falan yok hiç. Oda sıcaklığı on beş otuz derece arası olacakmış. Arkadaşlar bu arada yakında bir tatil videomuz, havuz videomuz gelebilir. Yakında. Uzakta değil. <laughs> O zaman ben bunu açıp tadına baksam mı? Yok ya, hiç bakamam ben bunu. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. İki ay sonra video gönderdiğim için sevinin. Bu arada Aydumi diye şimdi az önce değil de yani bir iki gün önce bir kanal açtım. Aydumi diye. Ee, ona da like atabilirsiniz. Daha bir videom var. Aydumi Ayşıl'ın Dünyası Minişler. Uzunu. <laughs> Kısası ise Aydumi. Neyse arkadaşlar. Burada da kutumuz var. Arkadaşlar bu ne diyor sorarsanız kına. Dün düğüne gittik. Kına. Birisini patlattım buradan. Sen de bir kenara çekil. Bu da çok. Bir şey diyeceğim ya. Ben bunun içine girsem havuzda batmam herhalde. Yüzme bilmeyen bebekleri bunun içine koyuyoruz. Bir şey diyeceğim, harika olur. Teker teker patlatayım mı ben bunu? Arkadaşlar Ahmet de kulağıma diyor ki hani havuza git, tatil havuza falan gideceğiz ya diyor. Bir tane pipet alarak git de nefes al diyor havuzun içinde. Tamam, alırım Ahmetciğim. Neyse bu videomuz da bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Bye. Bye bye.